İfadesinin çözüm kümesi tek elemanlıysa a değeri kaçtır? Şimdi bu denklemin e, bölündüğünü düşünürsek, yani x eksi iki ifadesinin yukarıdaki ifadeyi böldüğünü düşünürsek bunun derecesi bire düşecek. Yani bir bilinmeyen, e, birinci dereceden bir denklem olacak. O zaman da çözümü tek elemanlı olabilir. Öyle olduğunu düşünürsek iki x kareyi x'e böldüğümüzde iki x artı on sekizi de eksi ikiye böldüğümüzde eksi dokuz geliyor. Yani şöyle, şöyle olabilir. O zaman iki x kare artı on sekizli bir ifade gelir. Aradakini de bulmak için bunları çarpalım. iki x kare artı iki x pardon eksi dört x, şununla şunu çarptık. Eksi dokuz x artı on sekiz olacak. Yani şurası eksi on üç x olacak. Eksi a artı bir x eksi on üç x'e eşit olduğundan a artı bir ifadesi on üç olacak. Buradan a'yı on iki bulabiliriz. Ya da şimdi bunun bu ifadenin x eksi ikiye tam bölünmediğini düşünelim. Tam bölmeyebilir bunu. O zaman da içler dışlar çarpımından bunun paydası bir. Ee, o zaman bu ifadenin sıfıra eşit olduğunu düşünelim. Bu da gidiyor zaten sıfırla çarpıldığı için. Yani şöyle olur. iki x kare eksi a artı bir x artı on sekiz eşittir sıfır. Çözüm kümesi tek elemanlıysa dediği için soruda da o zaman bunun deltasına bakabiliriz. Delta sıfıra eşit olduğunda tek çözüm oluyordu. B kare eksi dört A C'den. B dediğimiz burada eksi parantezinde a artı bir eksi çarpımında ama karesini aldığımızda eksi gideceği için hiç eksiye bulaşmayabilirsiniz. A artı birin karesini almanız yeterli. Eksi dört çarpı a dediğimiz x karenin çarpanıydı ikiye. C de buradaki sabit on sekizde. Bu da sıfıra eşit olursa a artı birin karesi eşittir otuz altı çarpı dörtten yüz kırk dört. Yani on ikinin karesi olacak. A artı birin karesi on ikinin karesi ise mutlak değer a artı bir eşittir on iki olacak. Buradan a artı biri bir on ikiye bir de eksi on ikiye eşitleriz. Yani a ya on bir ya da eksi on üç geliyor. Bulduğumuz üç değeri de yazalım. A'nın alabileceği değerler eksi on üç, on bir ve on ikidir.